Muhaliflere yakın yayınlardan iktidar medyasına geçenlerle ilgili çevremde ahlaksız, omurgasız gibi hakaret içeren sözler sarf ediliyor. Eleştiriler çoğu zaman mesleki tercihler, medya yapısı ya da ekonomik baskılar üzerinden değil, davayı satmak, davadan dönmek gibi ahlaki kavramlar üzerinden yapılıyor. Burada sorun eleştirinin yapılması değil, eleştirinin nasıl yapıldığı. Medya düzeninin neden bu kadar kırılgan olduğu, gazetecilerin neden aynı çizgide tutunamadığı ya da yayıncılığın hangi koşullarda ayakta kaldığı konuşulmuyor. Bunun yerine mesele kişinin karakterine indirgeniyor. Oysa asıl sorular başka. Türkiye'de gazeteciler neden sürekli yer değiştiriyor? Medya neden bu kadar siyasete bağımlı? Bir gazeteci görüşünü mü değiştirmiştir yoksa ayakta kalmaya mı çalışıyordur? Vesaire. Bu sorular yerine ahlak dili devreye giriyor. Sistem sorgulanmadığı için ahlak gerçeği açan anahtar değil, tartışmayı kapatan damgaya dönüşüyor. Bu dil aynı zamanda rahatlatıcı. Çünkü yanlış bir sistemin düzenin parçasıyız demek yerine yanlış insanlar var demek daha kolay. Böylece izleyici kendini temize çıkarıyor, öfkesini yöneltecek hedef buluyor ve asıl mesele erteleniyor. Ahlak burada çözüm üretmiyor, sorumluluğu daraltıyor.
Konuyu açayım. Ahlak diline teslim gazetecilik. Muhalif yayın çizgisinden iktidar yayın çizgisine savrulanların dönüşünden ziyade kullandığı gazetecilik dilini tartışmak şart. Türkiye'de son yıllarda siyaset kadar medyada sertleşti. Ancak bu sertliğin kaynağı çoğu zaman fikir ayrılıkları değil, ahlak dili oldu. Bu ahlak dili özünde siyaseti, medyayı ve toplumsal öfkeyi yönetmenin dili haline geldi. Artık pek çok tartışma doğru mu yanlış mı, gerçek mi yalan mı sorusundan önce ahlaklı mı ahlaksız mı noktasında kilitlenip kalıyor.
Bu dil sorunları anlamayı değil, hızlıca hüküm vermeyi teşvik ediyor. Bu dil izleyiciye ve okura rahatlık sağlıyor. Sistemi eleştirmek yerine kişileri suçlamak daha kolay oluyor. Böylece herkes kendini doğru tarafta hissediyor. Ahlak konuşuluyor fakat ahlakın dayandığı kurumlar, kurallar, ilkeler hiç konuşulmuyor. Ahlak, toplumu iyileştiren pusula olmaktan çıkıp siyaseti ve medyayı tartışmanın kestirme yolu haline geliyor. Sonuçta ne gazetecilik güçleniyor ne de siyaset temizleniyor. Sadece öfke büyüyor, asıl sorunlar erteleniyor. Toparlayayım. Küfür etmesinin sebebi, medyadaki ve siyasetteki ahlaki din yalnızca iktidara yakın medyaya geçenleri hedef almıyor. Yarın başka bir siyasal değişimde öte tarafta duranlar için de aynı ahlaki infaz devreye sokulacağı kesin. Çünkü ilkelere değil, saf tutmaya dayanan anlayışla kimin doğru, kimin yanlış olduğu sürekli yer değiştirir. Bugün alkışlanan, yarın lanetlenebiliyor. Gazeteciliğin asıl meselesi ise ahlak pozisyonu almak değil, salt kamuoyunu bilgilendirmektir. Bunu yapabilmenin koşulları konuşulmadıkça bireyleri suçlamak sadece kaçıştır.
Medya sahipliği, reklam baskısı, siyasal ilişkiler ve ekonomik kırılganlıklar tartışılmadığı sürece ahlaklı gazeteci söylemi boş temenni olarak kalır. Şu sorunun zamanı gelmiştir. Daha ahlaklı insanlar mı istiyoruz, yoksa ahlaka ihtiyaç duymayacak kadar sağlam kurumlar mı? Eğer cevap ikincisi ise kişilere yöneltilen öfkeyi biraz geri çekip bu düzeni mümkün kılan yapıları konuşmak zorundayız.
Aksi halde ahlak bizi ileriye değil, yerimizde saymaya mahkum eder. Son olarak bu yazımın yanlış anlaşılmasını istemem. Şu notu eklemem şart. Farklı tarafa geçen gazeteciler geldikleri yeri sürekli lanetleyen dil kuruyor. Orada her yapılan ahlaksız, orada bulunan herkes çürümüş. Geçmişi toptan mahkum eden bu dil, gerçeği araştırmak yerine kendi yeni pozisyonunu ahlak üzerinden meşrulaştırma ihtiyacından besleniyor. Ahlak diliyle yapılan bu sürekli lanetleme gerçeği açığa çıkarmıyor, sadece yeni safa uyumun bedelini öfkeyle ödüyor. Bu noktada gazetecilik tamamen geri çekiliyor. Yerine ben artık doğru taraftayım deme telaşı alıyor.
Gazetecilik böylece hakikati aramak yerine sürekli lanetleyerek kendini temize çıkarma diline teslim oluyor. Biliniz ki başkalarını ahlakla yargılayan dil çoğu zaman ahlakın kendisinden çok söyleyenin ihtiyacından doğar. Çünkü gerçek ahlak bağırmaz, teşhir etmez, başkasını aşağılayarak kendini kurmaz.